Dostlar bu videoda Immortal bir kız oyuncuya karşı tüm ranklar videosunu izleyeceksiniz. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. İçeriklerimi beğeniyorsan bana en büyük desteği elli bin aboneye doğru gittiğim bu yolculukta abone olarak olabilirsin. O yüzden abone olursan beni çok mutlu edersin. Şimdi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Cadillac selamlar, ne haber, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben deyim, hoş geldin. Arkadaşlar Cadillac Immortal iki, on beş yaşında bir kız arkadaşımız.
Hoş buldum.
Bu arada tebrik ediyorum seni. Immortal iki yani çoğu e, kız oyuncu bu seviyelere gelemiyor.
Teşekkür ederim.
Kendisi e-sporda istiyormuş bu arada. Umarım Radiant'ta olursun. Bir sana hızlıca sorularım var. Bir, neden Reyna? İki, neden Breeze? Ve ne zamandır Valorant oynuyorsun? Peak rankın nedir?
Ee, neden Reyna? Karşımda çünkü dokuz kişi var. Hem birini vurduğumda heal alırım diye düşündüm. Hem de kaçma imkanım daha çok olur. Ee, neden Breeze? Hem map çok büyük hem de benim avantajım daha fazla saldırı. Saldırı istedim.
Hı hı.
Ee, peak rankım Immo iki, yüz kırk beş R R falan olması gerekiyor. üç sezon olarak Immo iki olarak global oynadım. Yani sürekli oynadım bu oyunu.
Hı hı.
Ee, üç senedir oynuyorum. F P S geçmişim de var. Zula'dan başladım bu oyuna.
Aa süper. Daha önceden F P S geçmişinde var, evet.
Evet evet.
Daha önce zaten F P S geçmişi olanlar Valorant'ta daha hızlı yükseliyor. Ee, o zaman tebrik ederim. Umarım hayallerine de kavuşursun diyorum. Sana başarılar diliyorum. Yavaştan oyunu hazırsan başlatıyorum. Evet arkadaşlar başladık. Bakalım Cadillac neler yapacak. Çok fazla sese gitmeyeceğim arkadaşlar. Genelde burada olacağım. Çünkü birazcık heyecanlı. Ee, ben gelirsem belki daha fazla heyecanlanabilir diye. Direkt olarak burada başladık. Vandal almayı tercih etmiş. Karşısında da full Vandal Phantom almışlar bu arada. Mid'den şu anda Kairari'yi arıyor. Kairari hangi neymiş bakayım. Kairari Platin arkadaşımız. Tabii siz... Oo, burada makroyu çok güzel şekilde buldu. Direkt ilk round'dan bir kişiyi vurmayı vurması çok iyi oldu. Yeniden doğması açıkmış arkadaşın. Onu da yazdık, yeniden doğmaları kapatın diye. Evet, hala mid'de. Şu an bir arayış içerisinde. Ve şu an çok kararsız. Bir A mı gitsem B mi gitsem, arka gelen var mıdır? Çok yavaş ilerliyor. Ve şu an Zayx'le Radiant arkadaşımızla aim fight'a çıktı. Ve Radiant Cadillac'ı indirmeyi başardı. Kaldı bir ve sekiz.
Oğlum ben setup kurmayı unuttum.
Enti kamera daha önemli zaten.
De atar mısın Smoke?
Kamerayı da atamadım ki.
Nasıl ya?
Bura var, bura var.
Smoke'larım bitti. Gelince atarım.
A var. Tüpe dikkat.
Shoulder atıyorum tüpe. Tüpte değil gibi. beş saniye smoke'um geliyor.
Oğlum hepiniz niye saldınız be ya? B dikkat bak aşağıda.
Mid'de mid'de mid'de.
Undermain. Double smoke.
At.
Kötü oldu ya. Arant birini vuruyor.
Evet arkadaşlar, Gold arkadaşı da indirmeyi başardı. Şu anda kaldılar bir ve yedi. Her round bir kişiyi vurdu şu ana kadar ama her round böyle giderse kazanır. Ama her round gitmezse işler sıkıntıya girebilir. Karşı takım da tabii ki kill vermeden öldürmeyi hedefliyor.
Oo, Zox'la infight'a çıkıyor. Zox Demir arkadaşımız. Zox saklanmayı tercih etti. Evet, smoke'lar geldi yavaştan. Çok sakin oynamayı tercih ediyor. Smoke'tan bir timing. Flash'ta çıkacak buraya. üç kişi midde. Ve Kayrari vurmayı başaran isim. Bu round kimseyi öldüremedi. Durum üç sıfır. Dostlar, videoya küçük bir ara veriyorum. Sizlere Havit Store'dan ve Havit Game Note Fuchsia H üçten bahsetmek istiyorum. Öncelikle kulaklığın performansını merak edenler için bütün video boyunca bu kulaklığı kullandım. Video seslerinden kulaklığın performansına dikkatlice bakabilirsiniz. Mikrofonunu merak edenleriniz varsa da şu anda kulaklığın mikrofonundan konuşuyorum. Bu kulaklığın en önemli özelliklerinden biri de çok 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 hafif olması. Kafanızda gerçekten rahat hissettiriyor ve normal kulaklıklara göre epey bir hafif. Bu kulaklığın iki rengi var. Bir siyah, bir beyaz. Siyah rengi şu anda kafamda gördüğünüz gibi, beyaz rengi de epey bir zarif duruyor. Ve arkadaşlar kulaklık tamamen kablosuz. Tabii ki isterseniz kabloyla da kullanabiliyorsunuz. Type-C bir dongle'la çalışıyor ve yedi nokta bir özelliği de var. Ve dostlar biliyorsunuz Havit fiyat performans ürünleri üretiyor. Mesela bu kulaklığı sepetimize ekledim. Buradan gaming ürünlerine geldiğinizde de Havit'in diğer ürünlerini görebilirsiniz. Fiyat bakımından epey bir uygunlar. Ve arkadaşlar mesela şu sandalyeyi de hemen sepetimize ekliyorum ve sepetim kısmına geldim. Burada ikolojik izleyicilerine özel ikolojik hediye çekiyle yüzde on beş indirimimiz var arkadaşlar. Buraya ikolojik yazıp ekle dediğinizde fiyat altı bin sekiz yüz seksen üç liraya düştü sekiz bin T L'den. Bence gayet iyi. Bir de eklemek istediğim bir şey var. Bir kişi bu kodu sadece bir kere kullanabiliyor. Kodlar bin adetle sınırlı. O yüzden birden fazla ürün almak istiyorsanız dostlar toplu bir şekilde almanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden iyi seyirler. Evet, yine tüpten ilerlemeyi tercih edecek. Aa, bu arada tüpte kimse yok. Bakalım bakacak mı kimse tüpe? Tüpten yavaş yavaş timing atıyor. İnanılmaz, üç kişi bile bile vurabilir bu round. Clove eğer oraya bakmazsa her köşeyi corner'ı çekledi. Her köşeyi corner'ı sanki çok İngilizcem varmış gibi. Aha, duydu. Bekliyor mu burada ve süper. Kayrari'yi vurmayı başardı. Platin arkadaşımız bu sefer gerçekten öldü. İlk round öldü zannetmiştik. Evet, herkes tüpe ayık. bir ve altı şu anda aldı Cadillac. Zox gördü onu. Gördü mü? Yok. Peek bekliyor. Karşı takım da çok temkinli. Hiç peeklemiyor. Çok sakin, çok stresli bir oyun. Tryhard oynuyorlar.
Son otuz saniye.
Evet, yavaş yavaş duymaya başladı. Lan burada bekliyorlar mı? Aa, biri gördü onu ve Zox Demir arkadaşımız Cadillac indirmeyi başardı. Durum dört sıfır. Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Vallahi
Çok kötü abi. Timing attı ya.
<laughs> Atıyor zaten, bu, bu konseptin olayı bu, anca timingle vurabilirsin, yoksa dokuz kişiyi nasıl vuracaksın? Oy Zayx, eline sağlık.
Lan.
Oy.
B'ye girer büyük ihtimal.
Mid'den B gelecek gibi hissettim ya.
Biriniz B'ye de gelsin gitseniz lan şeye yardıma chamber. Hala.
Helal. Nice. Güzel yakaladın. Elması düşürdün.
Niye bu kadar korkaklar ya?
Onlar da kazanmak istiyor. <laughs> Ah be. Güzel, karşında kaldı kaç? üç, beş kişi. Olmayacak iş değil. Evet arkadaşlar, kaldı birkaç round. A-side'a doğru giriyor. A-side'da üç kişi var şu an. iki kişiyi de fark etti. Zox'la üzerine skill'ler geliyor. Skill'ler gelince kaçacak mı? O hayır, hayır, zorlamak istiyor. Cadillac Stairs'ta birinde olabilir. Oo, çok ince açılar. Efsane V S. Radiant'ı indirmeyi başardı. Demir arkadaşı da alıyor. Buranın koptuğu yer mi? Lerizan bir yerden vurdu. Cadillac'ın karşısında kaldı yalnızca üç kişi. Bakalım neler olacak. Yine A main'de bekliyor. Ve Lerizan. Efsane V S Lerizan'dan. Evet, Radiant arkadaş genelde B'de oynuyordu. Radiant'ın B'de oynadığını biliyor. O yüzden yavaştan B'ye gitmeye karar verdi diye tahmin ediyorum. Ama rakip takım B'de kimse yok deyip B'ye de birilerini gönderdi. Mid'e döndü Cadillac birden. Double door'u holdluyor bakalım. A'da bir kişi çok safe oynuyor. Yavaştan mid kontrolünü almaya çalışan bir Gekko. Cadillac da mid kontrolünü almak istedi. Mid'de kimse yok. O double door ama Gekko flash'ıyla şu anda yeri öğrenilmiş oldu. Bekliyor, peek bekliyor. Karşı takım da o peek'i vermek istemiyor. Çünkü sadece bir hakları var yaşamak için. A'da bir kamera var. Kamera setup'ı, kamera setup'ı Cadillac'ın yerini fark edecektir eğer Cypher açarsa ve açtı. Şu an yeri öğrenildi. Kafası çok karıştı. Oraya da girmek istemedi. Adamlar rotate atıyor. Cypher'ı bıçakla yakalayacak mı? Cypher on canımı bıraktı Cadillac'ın. Şu anda vurmak zorunda Cypher'ı. Ay, kaçırdı o mermiyi. O mermiyi kaçırmasa belki heal alacak. Cypher'ın yerini arıyor ama Cypher arkana. Lerizan'ı vurur mu dedim. on sıfır oldu arkadaşlar.
Güzel.
Helal.
Birebir.
Biliyorum.
Son otuz saniye.
Ya
Enti birebir kaldın ve karşında şu an sadece bir yücelik var.
sakinim. Evet sakinim.
Sa- sakin ol.
Spike yerinde.
As.
Enti, enti.
<laughs> Abi yendim.
Ve Cadillac seni tebrik ve takdir ediyoruz. Yapabilir miyim dedin, yapamaz mıyım dedin, biraz dokuz rank çok fazla değil mi falan ve gördüğün üzere gayet de yapabiliyormuşsun. Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olasın abi.
O zaman hızlıca arkadaşlar sizleri de bekletmeyen ikinci map'e geçelim mi? Sana soruyorum Cadillac, geçelim mi? <laughs> Okay, let's go.
<laughs> Geçelim abi pardon.
Evet Cadillac sendeyiz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. İlk map'i aldın. İkinci map Icebox. Biraz daha orta büyüklükte bir map.
Evet sıkışık bir map.
Aynen. Hadi bakalım. Eğimine sağlık diyoruz. Vurduğun E S olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun abi.
Evet arkadaşlar, Cadillac Flash'la beraber B'den agresif bir oyun sergiledi. Arkadaşlar bu arada e, bu konsepte bu maç özelinde operatör yasak, haberiniz olsun. Niye operatör kimse almıyor derse, yani sadece dürbünlü silahlar yasak. Judge maç pompalı falan filan kendileri çekmeyi ya da başka silah kendileri çekmeyi tercih etmiyor. Bir flash yedi burada. Kaçabilecek mi? Üzerine doğru bir rush var ve C Z güzel bir şekilde vurdu. Durum bir sıfır. O Sage'den enteresan duvar. Sage'i harika şekilde vurdu Kayrari'yi. Aymisör'ü de az kalsın yakalıyordu. Sage tam bir Green Wall'a atmıştı ama Green Wall Sage'i üzücü bir noktaya getirdi. Mid'de dokuz kişi sekiz kişi toplandılar mid'de. Herkes mid bekliyor. Bakalım Cadillac sekiz mid görünce ne tepki verecek? sekiz mid görür mü? Ama yavaştan dağıldılar. B'de A'da üç kişi dört kişi. Mid kontrolünü almaya çalışıyor yavaştan. Makro. En fayda çıktı. Gekko Flash'ı görmedi onu. Bir de Sova ok attılar. Niye daha çok Sentinel almamışlar acaba ya? Cypher, Killjoy falan filan yok. Info için ve C Z'yi indirmeyi başardı Infight'ta. Çok güzel. iki kişi aldı. İlk round kimseyi alamamıştı ama sıkıştı şu anda burada. Bir kişiyi daha vurdu. Makro'yu da vurdu. Ve ilk maçtan ikinci elden üç kişi vurmayı başardı. Helal ve sana. Ne vurdun lan o Sage'i?
<laughs> Sağ ol abi. Jet aslında ölürdü orada ama bilmiyorum E S'ye gitmedi mermi.
Evet, body şey omzuna çarptı.
Aynen omzuna çarptı ya. Enti diyelim.
Enti ya, karşında dokuz kişi var yani, o kadar da olsun.
Şu an kaç kişi var? Ben de baktı ya göremiyorum.
Şu an üç vurdun, altı kişi kaldı.
Ha, oradaymış.
<laughs> Enti.
Nice.
Gözlerini kapatalım.
Koyar korkuyorum. Kaç. Adam burada sanırım. Sanırım değil burada. Dönmüş olma ihtimali.
Baya bak.
Nice. Eline sağlık.
Lan.
Aha.
N T. Oy. Footstep sen var ya çok büyük yalan yedin ya.
Hayda. Info var mı?
Ben de önde A'da.
Ama panik yok baba.
Zayx iyi kurtuldun lan oradan.
Sakin.
Evet abi.
Panik yok.
Ama tekrar A oynayacak ya yavaştan. Dönme fake'i verip A oynayacak.
Son otuz saniye.
A'da.
Ah be. Enti.
Son on saniye.
Oy.
Nice nice nice. bir ve iki.
Ya abi Gekko niye o zaman öldü ya?
<laughs>
Vallahi abi gözüm kaydı.
N T N T N T.
Abi sağ gözüm kaydı. Bir anda ne oluyor dedim ya.
Evet, dikkat dağıtıcı ya.
Bilerek mi yapıyorlar ya?
Yok be, nereden görsün de bilerek yapsın, seni görmüyor ki o.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Oy, Radiant indirdin. Yücelikle baş başasın şu anda.
Spike yerinde.
Ellerine sağlık.
Sağ olasın abi.
Seni tebrik ve takdir ediyorum. Bu arada hakikaten Breeze daha zor oldu ya.
Bizi alt edemediler.
sekiz roundda
Altımız.
Evet biraz daha zor oldu.
bitirdim bu sefer.
<chuckles>
<laughs> Eline koluna sağlık. Valla e, Cadillac gayet güzel oynuyorsun. E, benim söyleyebileceğim aim'in harbiden iyi.
Teşekkür ederim abi.
Bir tık daha geliştirirsen Radiant seviyesine çıkarsın. Valla üç sezondur da oynuyormuşsun. Yaşın da çok genç. Umarım çok daha iyi yerlerde seni görürüz. Hakikaten çünkü şey, oyununu çok beğendim yani. Eline koluna sağlık.
Sağ olun abi.
Söylemek istediğin bir şey var mı videoya?
Videoya söylemek istediğim like atın, beğenin. Ünlü edin bu adamı.
<laughs> Estağfurullah.
Uğraşıyor o kadar. <chuckles> Uğraşıyor o kadar.
Selam yollamak istediğin arkadaşın varsa onu gönder.
Eray'a, buradan Shurima İmparatorluğu'na selam söylüyorum abi.
Aleyküm selamlar, ben de yolluyorum. Dostlar buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de bizim şöyle bir geleneğimiz var. Şunu diyorum, buraya kadar izleyenler gerçek izleyicilerdir ve sayımızı bilelim diye yorumlara bir kelime bıraksınlar. Ne bıraksınlar onu da sen seç.
Ne bıraksınlar? Kalp bıraksınlar.
Kalp bıraksınlar. Okey arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz yorumlara kalp bırakırsanız da çok sevinirim. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.